Adem var. Devran var. Eymen var.
Ve Onur.
Onur var. Peki ne yapacağız? Tek kale maç yapacağız. Eymen kalede. Adem'le e, Devran birlikte. Onur'la da ben birlikteyim. Bakalım nasıl maç olacak. Başlayalım. Güzel bir vakit geçiririz inşallah. Hadi başla Eymen. Başla bakalım. Onur sen benimle birliktesin, gel. Koş Onur, koş koş koş. Yakala abi, yakala. Yakala. Adem topu aldı ama beni geçemeyecek. Devran'da top şimdi. Devran kaleye doğru gidiyor. Top çıkacak. Top çıktı. Kaleciye veriyorsun. Hadi bakalım, Eymen bir daha başlatıyor. Hadi Onur, top sende hadi. Devran'da top. Devran kaleye gidiyor. Devran kaleye gidiyor. Ya size var ya sesimi, an- sesimi duyuracağım diye çok bağırdım. Hadi Eymen başlayalım. Devran vurdu. Devran vurdu. Eymen tuttu bir daha. Devran eline aldı topu. Baraj kurdular. Onur şimdi vuracak. Onur hızlı vur. Ya Onur. Hadi Onur, olmadı.
Devran.
Devran gol attı. Devran gerçekten gol attı. Numara değil ha. Önümden aldı vurdu, gol oldu. Devranlar ve Adem bir sıfır. Biz gerideyiz arkadaşlar. Oynamaya devam ediyoruz.